Evet, UEFA Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Bozkurt işareti yapan Merih Demiral'a 2 maç ceza verdi değerli izleyenler. Bu karara Türk dünyasından da tepki yağdı.
Arda köşe vuruşunu kullandı. Kale sahası sekti, top kaleci gol!
Madem hozirgi kunda genotsidlar ko'payib ketdi-ku.
Türkiye'nin son iki maçını izledim. Neden bu karar alındı bilmiyorum. Türkiye'nin Filistin'i desteklemesi, Batı'nın Müslümanlara karşı tutumu yüzünden böyle karar alınmış olabilir.
Quvvatlagani uchun bo'lgan bo'lishi mumkin.
Demiral boshqa ma'noda.
Demiral'ın bu hareketini doğru anlamak lazım. O iyi bir oyuncu. Bir sonraki maçta da oynamasını isterdim.
Endi Demiral anchadan beri masalan Juventus'ta ham o'ynadi.
Парадоксот е во тоа што гледаме дека УЕФА
Bu Türk halklarının işaretidir. Bunda ne var ki? Ne varmış bunda? Kurt diyoruz, börü diyoruz, bizi besledi diyoruz. Bence UEFA'nın kararı doğru değil.
Јас мене ми преостанува само да
Мынандай бір жест білдірді кім, Демирел.
Bunu bizde, Turan ülkelerinde genel olarak kurdun ruhuna, kurdun işaretine benzetirler. Şahsen UEFA'nın kararına itiraz ediyorum.
Рухына, қасқырдың белгісіне ұқсатады.
Məncə o hərəkətin heç bir siyasi anlamı yoxdur. Yəni orada heç bir siyasi mesaj ötürülməmişdir. Yəni burada hər hansısa bir qərar qəbul etmək və yaxud da cərimə etmək məncə məntiqə uyğun deyil.
Bu Merih Demiral'a qarşı və Türk dünyasına qarşı olan bir qərəzli mövqedir. Burada siyasi heç bir şey yoxdur. Bu işarə yəni türkçülüyün bir simvoludur. Bunu ictimailəşdirmək və belə siyasiləşdirmək məncə gülünc bir şeydir.
Düşünürük ki, bu sadəcə olaraq bir türkçülüyün simvoludur. Hər bir kəsdə futbolda, digər futbolçularda özlərinə məxsus hərəkətləri var. O da futbolçu qol vurarkən sevincini böyle paylaşmış. Düşünürük ki, çox normaldır.
Ваквата одлука на една институција како
UEFA gibi bir kurumun böyle bir karar alması bence çok komik. Çünkü bu Türk milletinin asırlardır kullandığı kültürel bir sembol. Bundan önce bu tarz sembolleri kullanan başka oyuncular ceza almadı ya da çok cüzi cezalar aldı. Yani UEFA kendisiyle çelişiyor.
Употреби на национални символи од други.
Merih'e verilen cezanın final maçları öncesi oldukça sert olduğunu düşünüyorum. Finaller öncesi oldukça ağır bir ceza.
Не сум запознаен за.